Nasıl renderlanır, onunla ilgili bir video çekeceğim. Videoyu tabi şeyle, aha bunun action'la çekeceksiniz. Action ve ya Fraps. Bandicam'la çekmeyin bence. Bandicam kötü. Fraps'le de çekmeyin. Fraps'le de boyutu çok büyük oluyor. Yani Action iyi. Kalitesi normal. Fraps kadar iyi değil ama yine az boyutlu bir video var. Bakın ben bir tane çekmiştim. Şu videoyu ilk önce şu ayarları göstereyim. Burası AVI olsun. Yoksa MP4 olmaz. MP4 sevmiyorum ben. Zaten render'da oluyor. 1080p olsun bu. Arkadan ses geldiyse gerizekalının teki konuşuyor. Video frame rate 30 olsun. Videonuz kasmaz. Oyununuz da kasmaz. Veya 15 olsun. 15'te de kasmıyor. Ama en iyisi 30. Sonra Use Perfect Video Match Mode. Bu da bayağı bir işe yarıyor videonun kalitesinde. Bunu da işaretleyin. Sonra bunları böyle yapın. Always Record yapın. Bura işte buradan bir şey dokunmayın. Burayı da geçin. Burada da bir şey yok. Önemli olan yer burası. Burası böyle olsun. Sonra burada Use Multicore Recording bu olsun. Burada eğer mouse şu imlecinin görünmesini istiyorsanız şunları işaretleyin. Burası high olsun. 0255 veya bu olsun. <coughs> KB. Tamam. Burada webcam gerek yok. Bu şöyle olsun. Ay 65'ti benimki böyle. Pardon. Böyle işte. Burası 90, burası böyle. Sistem default olsun bunların hepsi. Sonra burası yine o mouse şeyi. Bu tuşlar F12 ile videoyu başlatıyorum ben. Sonra table'de durduruyorum. Yani bitirmiyorum, durduruyorum. Sonra devam ediyorum. F12 ile de yeniden bitiriyorum. Sadece ben bu ikisini kullanıyorum. Başka bir şey kullanmıyorum. Evet. Action bu kadardı. Şimdi de hemencik şunu bakın. Open Output Folder diyorsunuz. Şuradan şunu şöyle alıyorsunuz. Sonra bunu açıyorsunuz. Bu Camtasia'yı. Camtasia nasıl cracklenir, onlarla ilgili bir video gelecek. Şunu şöyle alıyorsunuz. Şöyle track 1'e koyuyorsunuz. Koy. Sonra şunu bakın, şu hop hop yapıyorsunuz. Gel. <sighs> Şöyle ha. Şunu iyice yaklaştırın. Audio'ya basacaksınız ilk önce. Şurada izleyelim videomuzu.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Battlegrounds oynuyoruz. Battlegrounds'ın
Evet, şimdi şuradan biraz kısıyoruz. Daha az ve daha kaliteli olması için. 720p olacak bu video. Eğer siz 1080p istiyorsanız bunu yapın. Ben bunu yapacağım. 1080p oluyor bunda. <clears throat> Ancak bunda 720p oluyor. Hangisinde daha iyi? Bunda böyle görünüyor. Bunda böyle. Bu daha iyi gibi duruyor. Bu dursun 720p. Şimdi sesimizi arttırmak istersek bunu böyle yapabiliriz.
birinci bölümündeyiz. Ve de yanımda hiç kimse yok.
Aynen böyle. Bakın mesela bunu sonuna getirin. Sonra buradan clip bin. Buradan bunu alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz dedim. Library diye bir şey var. Sizde burada olur. Ben bunu buraya aldım. İşte şurada kendi playlistinizdeki şarkılara buraya koyabiliyorsunuz. Mesela ben buna bunu koyacağım. Abi al. Alsana. Heh. <clears throat> Gördüğünüz üzere aldık, koyduk. Şunu şöyle eşitliyorsunuz. Sonra yine oynayacağım.
Evet, hemen başlayalım.
Bakın müziğin sesi çok fazla. Audio diyoruz yine. Bunu şöyle %2 yapıyoruz. Bir dakika. %2 yapıyoruz. Yapabilirsem. Yaptım. Şu %500'de yani 200 falan yapın. 168.
5 dakikalık olacak bu. Veya 4. Tam emin değilim. Birinci olmak zorunda değilim. Oğlum benim vuruşlarım işlemiyor. Direkt o bir kere vuruyor benim.
Aynen böyle. Ardından call out. Buradan mesela şunu alıp şöyle koyabiliyorsunuz. İçine de bir şeyler yazabiliyorsunuz işte bakın. <clears throat> Yazılıyor. Mesela ne yazmak istiyoruz? Şöyle Allah. Yaptık biz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şunu alamıyoruz. Bir dakika. Boş verin. Ben de unuttum nasıl olduğunu. Geri yapalım hemen şuradan. Şöyle geri yapabiliyoruz. Heh. Şuradan işte sansür yapmak için şunu şöyle küçültüyoruz. Mesela ismimizi gizlemek istiyorsunuz. Şuradan şöyle şunu koyuyorsunuz. Artık kimin kim olduğu belli değil.
Ay laga bak.
Ve de şunu sadece oraya koymaması için hem şöyle hem de şöyle yapıyorsunuz. Çok oldu.
Ya adam.
Mesela en başta görünür.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle
Böyle geliyor. Bunun böyle olmasını istemiyorsanız direkt böyle yapıyorsunuz. Sonra
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Battlegrounds oynuyoruz.
aynen direkt geliyor. Bakın video başladığı anda geldi.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle
Sonra şöyle yine eşitliyorsunuz. Bakın direkt başladığında orada olacak.
Herkese merhaba.
Evet. Bu bu kadar. Ardından eğer videonuzda sesinizi kaydetmediyse şu bölümden Start Recording diyerek sesinizi kaydedebilirsiniz. Ardından Produce and Share diyorsunuz. Add Edit Preset diyorsunuz. New diyorsunuz. Şuraya isim veriyorsunuz. Şöyle bir isim verelim biz. Şunu seçiyorsunuz. İleri diyorsunuz. Bunlarda işiniz yok. Şunda biraz var. Hop şöyle. İşte buraya şöyle bir şey yapıyorsunuz. <clears throat> 1920, bir dakika. Evet, 1920 1440 1920 1440 yapıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Pardon, bir dakika, atladığım bir şey var mı? Evet, şuna bunu yapıyorsunuz, efsane oluyor. Bunlarda işiniz yok. İleri diyorsunuz. Buradan yine son diyorsunuz ve de close diyorsunuz. Şurada bakın. Şuraya kaydedildi. Buradan ileri diyorsunuz. Saçma salak isim. Böyle yapıyorsunuz. Ben render olunca geliyorum. Veya olmasına gerek yok. Bakın şu anda action tanıttığım için bununla çektim. Bir de bunu deneyeyim dedim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve de abone olmayı unutmayın. Bay bay.